Topraklar kazıldıkları zaman da bunlara tümülüs deniliyor. Ve orada öyle bir şeyle karşılaştık ki e, böyle siyah, beyaz, kil, kırmızı çeşitli toprakları gördük.
Evet.
Ve sonucunda da diğer profesör arkadaşlarımıza şu karara vardık. Hani biz diyoruz ya toprağı bol olsun diye, işte o zaman için bu e, deyim ortaya atılmış ve toprağı bol olsun, seveni çok olsun anlamında kullanılmış. Ve ziyaretine gelen herkes bulunduğu bölgeden bir sepet toprak getirip oraya yığmış, atmış ve hangisi çok seviliyorsa bu Trakların krallarının, onların e, tümülüsleri daha yüksek, bir daha çok toprak haline gelmiş ve böylece de en büyük, en yüksek olan da en çok sevilen bir kral veya büyügü, e, o Trakların büyüğü olduğu da anlaşılmaktadır yani.
Daha çok toprak var. Evet. Bizim e, de söz olarak girmiş bize toprağı bol olsun denir, ölmüş.
İşte bu toprağı bol olsun kelimesi de çok sevilen anlamında, seveni çok olsun anlamında bu kullanılıyormuş.
Yani çok sevilen ol anlamında. O,
Ve ayrıca da şunu da burada itiraf edeyim ki Yunanlıların ıstavroz olarak kullandıkları şeyleri o zaman Traklar kendi aralarında bir ilah olarak, bir sembol olarak bunu kullanıyorlarmış yani. bin yedi yüz yılı, yedi yüz yedi yılında açılan bir mezarın, milattan önce bin yedi yüz yedi yılında açılan bir mezarın kapısında, mermer kapısının iç tarafında bu ıstavrozu biz gördük ve resimledik de yani.
milattan önce.
O dönemde bin yedi yüz yedi yılında bu ıstavrozu Traklar kullanıyorlarmış.
Evet. İlginç. Milattan önce bin yedi yüz yedi yılı.
Şu anda şimdiki Yunanistan'daki Trakya, kuzeyinde Bulgaristan, kuzeydoğusunda e, doğusunda Türkiye Cumhuriyeti Meriç ve batısında da Makedonya, diğerinde güneyinde de Ege Denizi ile çevrili ve burada üç yüz elli bin insan yaşamaktadır. Bunların iki yüz bini Yunanlı, yüz elli bini de Türktür. sekiz bin beş yüz yetmiş kilometre karedir. Ve burada bu Türkler Osmanlı'dan önce, Osmanlı'dan sonra ve Lozan'dan sonra da, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu dönemlerde de e, burada bırakılan Türklerdir.
Evet. Evet Sayın Hüseyin, e, şunu sorayım. Bilim adamları Trakların hangi ırka mensup olduğunu araştırdı mı acaba? Araştırdı mı? Bu konuda bir bilginiz var mı?
Şimdi bunu araştıran, burada elimde bazı belgeler var. Araştıran Almanlar var ama şu kavim bu kavim diyemiyorlar. Ee, Hint Avrupa lisanını o zaman yazı olmadığı için kullandıklarını söylüyorlar ve Hintlerden sonra da en kalabalık bir kavim olduğu ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Ee, Bizanslılar milattan dört yüz yıl öncesi e, bu Trakların e, şeyine, yaşamına son vermişler, topraklarını ele geçirmişler. Ee, ve böylece de bu diğer milletler içerisinde asimil olup yok olup gitmişlerdir yani.
Yok olup gitmişler. Peki. E, o zaman hocam şu soruyla devam edelim. Batı Trakya'ya Türkler hangi tarihlerde gelip yerleşmişler? Aşağı yukarı belli mi? Bilim adamlarının bu konudaki görüşleri nelerdir?
Şimdi Batı Trakya'ya Saltukname'ye baktığımız zaman iki ayrı yerden göç olmuş. Önceleri kuzeyden gelmişler ve daha sonra da Sarı Saltuk döneminde Batı Trakya'ya yerleşmiş Türkler var. Ve hatta daha önce gidersek Kumanlar, Peçenekler de buraya gelip dokuz yüzlü yıllarda yerleşmişlerdir. Ama asıl göç e, Şehzade Süleyman Paşa'nın Gelibolu'yu geçişmesiyle bin üç yüz elli dört yılında, altmış iki yılında Edirne fethedildikten sonra Akın Gümürcüne'ye Lala Şahin Paşa ve Gazi Evronoz Bey tarafından akınlar yapılıyor. Bu yapılan akınlara e, neticeler sonucu e, Türkiye'nin çeşitli illerinden, Karaman'dan, Menteşeoğullarından, Aydınoğullarından, Umur Bey Çin'den Batı Trakya'ya gidip yerleştiriliyor. Ama bakıyoruz ki şeye, daha önceki şeylere, buradaki yazdığımız kitapta bunların hangileri nereden gelmiş, hangi köyü kurmuş, buralarda bunların akın şeyleri var yani.
Evet, teferruatlı olarak tespit ettiniz.
Teferruatlı olarak bu kitapta onlara yer verdik ve böylece yerleşim şeyleriyle ve hatta isimlerini dahi burada kurucuların isimlerini dahi verdik.
Evet.
Mesela Gazi Abdülaziz, Gazi İsrail. Bunlar gelip yerleşmişler ve fakat buraya göç daha önce de Bektaşiler tarafından, e, tekkeler tarafından gelip zaviyeleri kurmuşlar, yerleşmişler ve burasını da Osmanlı'ya hazır hale getirmişler. Ve bugün Batı Trakya Türkleri e, gerçekten e, Anadolu'dan yaşayan bir insandan ayrı bir farkı yoktur.
Evet.
Yani aynı dili, aynı lisanı konuşmakta yapacaktım.
Ben de onu soracaktım. Osmanlı dönemindeki Batı Trakya'da Osmanlı döneminde yaşayan Türkler hakkında bilgi verir misiniz diyecektim.
Şimdi,
Kafkaslardaki göçlerden sonra da gelen, göçen olmuş, ilk gelenler Osmanlı zamanında da giden olmuş dediniz.
şimdi Batı Trakya stratejik bir yerdir. Geçiş, uğrak bir yerdir.
Evet.
Ee, Batı Trakya'nın sakinleri ilk oraya gelip yerleştikleri zaman Bulgaristan, Makedonya, Kosova'ya kadar giden Türkleri ev sahipliği yapmışlar. Onları oradan öte uğurlamışlar. bin sekiz yüz, e, bu doksan üç Harbi dediğimiz e, bin iki yüz doksan üç oluyor herhalde şey, bin sekiz yüz yetmiş sekizdeki miladi tarihiyle tekrar bir geri dönüşte de onlara tekrar ev sahibi yapılmış.
bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz doksan üç abi.
Evlerinde onları misafir etmişler ve Anadolu'ya uğurlamışlar. Şimdi e, şu kitabımızda Osmanlı dönemine, Batı Trakyalara baktığımız zaman Osmanlı'nın en güçlü olduğu bir dönemlerde Batı Trakya Türkleri başbakanlık yapmış.
Genelkurmay Komutanlığı yapmış. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yapmış ve daha fazla da şey yaparak bugün hatta yazısını dahi okuyamadığımız Düri Divanı dediğimiz şöyle bir divan ortaya çıkılmıştır. Ve bu divan da bin altı yüz on yedi yılında yazılmıştır.
Evet.
Ve bugün bu divanı yazabilecek Batı Trakya'da artık ne kadar insanımız vardır bilemiyorum. Osmanlı döneminde çok güzel parlak bir hayat yaşamış oradaki Türkler.
Peki e, hocam <coughs> e, o dönemde Osmanlı dönemi Türkleri ile bu dönem, bugün için yaşayan Türkleri bir mukayese edersek ne diyebiliriz?
Ee, şimdi o döneme okuma yazma belki az olabilir ama bu dönemde Batı Trakya Türkleri gerçekten e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Batı Trakya Türklerine bin dokuz yüz elli bir, bin dokuz yüz elli iki, elli üç, bin dokuz yüz altmış sekiz kültür anlaşmalarıyla öğretmen transfer etmişlerdir. Kontenjan olarak otuz beş öğretmen gönderiliyordu. Daha sonradan bu on altıya düşürülmüştür. Bu çocuklarımız orada eğitildi, okutuldu ve onların yüksek tahsil yapma imkanı da Türkiye Cumhuriyeti'nde sağlandı ve bugün gerçekten iki bini aşkın da yüksek tahsil görmüş, e, Batı Trakya'ya yetişmiş genç doktorumuz, avukatımız, e, mühendisimiz, mimarımız oldukça mevcuttur, vardır yani. E, gerçekten de bugünkü şartlara göre e, Avrupa şeyinde, normunda bir e, bilim, bilgi yönünden, öğrenim yönünden yaşayan insanlarımız vardır yani.
Evet. Tabii konumuzun, e, programımızın ilerleyen dakikalarında konuşacağız. Bu yüksekokulu okuma, Türkiye'de okuma, yüksekokulu veya işte ana dilde bazı eğitim hakları, anaokullarında özellikle gibi hakları hep zaman içinde çok zorluklarla aldı herhalde Batı Trakya Türkleri. Devamında bunları da programımızın devamında size sormaya, konuşmaya çalışacağız. Vaktimiz müsait olduğu müddetçe. Hocam, Batı Trakya dışında başka ülkelerde yaşayan Batı Trakya Türkleri var mı? Yani ciddi anlamda var mı sayı olarak?
Şimdi efendim, e, Batı Trakya'daki Türkler eğer Yunanlılar tarafından baskılara maruz kalmasaydı bugün yüzde nokta iki sekiz virgülünde nüfus artımını göz önünde bulundurursak Batı Trakya Türklerin bugünkü durumu dokuz yüz seksen bin olması gerekiyordu.
Ama yüz elli bin diyorsun.
Ama yüz elli binde. E peki diğer Türkler nerede? Bu Türkler var yani şu anda.
Evet.
Bunların e, bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı Almanya'da, bir kısmı Avustralya'da, bir kısmı da Amerika'da. Ve bu derneklerimiz Almanya'da otuz tane derneğimiz, bir federasyonumuz var. kırk bin tane nüfusumuz var orada. Amerika'da da birkaç bin nüfusumuz var. Avustralya'da üç beş bin yine. Onları da bir kitap halinde yayınladık. Ve Türkiye'de de tahminen dört yüz bin civarında yaşayan Türkiye sınırları içerisinde Batı Trakya Türk'ü var yani.
Bu insanlarımız e, bulundukları yerlerde gerçekten de e, milletvekili seçilmişlerdir. Belediye başkanı olmuşlardır. Diplomat olmuşlardır, bürokrat olmuşlardır. Onları Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bir Türkiye vatandaşı gibi Türk devletine, Türk milletine hizmet etmektedirler.
Evet. Siz dediniz Batı Trakya'da şu an yüz elli bin civarında Batı Trakya Türkiye yaşıyor. Ama ortalama yüzde sekiz dokuz nüfus artışını göz önüne alırsak yaklaşık bir milyon civarında olması lazım. Bunlar
Ama biz yüzde sekiz dokuz alırsak çok fazla. Biz yüzde iki virgül sekizden bahsettik.
ha yüzde iki virgül sekizden dediniz şu an.
Tabii yani Batı Trakya'da nüfus oldukça herkeste birer çocuk vardı.
Evet.
İki çocuk çok az rastlanır.
Azdır. O zaman iki onda sekize, iki nokta sekize göre yaklaşık bir milyon dokuz yüz bin küsür dediniz.
O manada yani. Evet.
Peki bu göç şu iki sebebe mi dayanıyordu benim tahminime göre? İşsizlik, yani iş bulmak ve baskılar Yunan hükümetinin, bunlardan dolayı mı Batı Trakya'yı terk ettiler?
Şimdi e, Batı Trakya'da işsizlik yok denebilecek kadar da o dönemlerde vardı yani. Yani herkes toprağa tarıma dayalıdır. Batı Trakya Türk'ünün insanının yüzde doksan beşi tarıma dayalıdır. Babasından dedesinden kalmış olduğu toprağı vardır. O toprağı çeşitli şeyler eker. Pamuk eker, pancar eker, domates eker, e, bamya eker, mısır eker, buğday eker ve geçimini böyle sağlar. Kendi işi olmadığı zaman da e, bulunduğu yerlerdeki diğer arkadaşlara gündelikçi işçi olarak gider. Ve bunlar Gümülcine'deki bazı iş yerlerinde çalışırlar, binalarda çalışırlar. Sigortalı olarak da işlerini şey yapar. Ama bana göre orada başka bir şey var yani. Böyle orada çok para kazandıracak, kimilerini özendirerek, kimini baskılarla Almanya'ya bir göç olarak gönderdiler bizi yani. Ben bunu böyle algıladım. Yeni çıkacak olan kitabımda da böyle yazdım. Çünkü Yunanlılar daha önce kendi insanlarını, kendilerinden olanları Kanada'ya, Amerika'ya işçi olarak göndermişler. Almanya'da yapılan bir anlaşmaya göre Almanya'ya belli bir sayıda işçi gönderilmesi gerekiyordu. O zamanki junta yine de Batı Trakya Türklerin sayısını azaltma şeyiyle düşünen, düşüncesiyle hareket ederek Batı Trakya Türklerini e, Trakya dışına çıkarma programı izledi ve kimilerini de baskıyla göçe zorlayarak, toprağını elinden alarak e, Türkiye'ye gitmelerini sağladı. Bana göre bu Batı Trakya Türk'ü böyle bir parlak Almanya'ya gideyim de para kazanayım şeklinde gitmemişlerdir. Belli bir baskı sonucu oraya gittiklerini söyleyebiliriz yani.
Baskı sonucu. Bunun nedeni de şu diyebiliriz o zaman sizin hocam.